Gelecek yüzyılda insanlar çıldıracak. İnsanlar uçabilecek. Bu teknoloji İngiliz Havacılık Yenilik Şirketi tarafından geliştirildi. Evet, insanlar uçabiliyor. Herkesin yıllardır bir çocukluk hayalidir bu. Yüksek hızda uçabiliyor. Herkes çocukluğunda ve herkes der ki bir gün insanlar uçabilecek mi? Evet, dünyada artık ilk denemeler yapılıyor bu uçların. Gelecekte ya ilk olarak belki turizm bölgelerinde, belki de hepimizin ulaşabileceği marketlerde ve internetlerde yer alacak bu uçuş aleti.